FİTCİFİTOLUR T V'ye hoş geldiniz. doksan günde Devr-iBody At Ol serisinin dördüncü haftasındayız arkadaşlar. Beslenme ile ilgili çok fazla soru sormuşsunuz. Hocam özellikle bu seriye özel bir beslenme yöntemi var mı diye çok soru sormuşsunuz. Arkadaşlar bir seriye özel bir beslenme modeli olmaz. Antrenman antrenmandır. Size kiloyu aldıracak olan da beslenmedir. Kiloyu verdirecek olan da beslenmedir. Formunuzu koruyacak olan da beslenmedir. Antrenman sizin hareket kabiliyetinizi arttırır, günlük yaşam kalitenizi arttırır ve sizin daha sağlam, daha sert, daha kuru, daha atletik olmanızı sağlar veya durmanızı sağlar arkadaşlar. Fiziksel olarak da iyi olmanızı sağlar aynı zamanda. Beslenme ile ilgili kanalda video var arkadaşlar. Et ot yağ videosu var. Ot ye at ol videosu var ve bunların yanında daha iyi anlayabilmeniz için detaylı içerikli videolar hazırlarım. Onları da sayfada paylaşırım. Ee, bu hafta otuz beşer saniye yapacağız hareketlerimizi. Dinlenmelerimiz de otuz beş saniye olacak. Saatimi hazırladım. Hazırsanız Bismillah diyerek başlayalım arkadaşlar. Kamerayı ayarlayayım. Arkadaşlar umarım ilk üç hafta çok güzel geçmiştir, çok iyi geçmiştir ve kendinizi her hafta daha iyi hissetmeye başlamışsınızdır. E, duygularınızı merak ediyorum. Nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz, kilo verdiniz mi, kilo aldınız mı? Bunları yorumlara yazın, bir değerlendirelim, bir karşılıklı bir konuşalım arkadaşlar. Diyalogumuz olsun, bir iletişimimiz olsun, motivasyonumuz yüksek olsun. Bir önceki haftada söylemiştim. Ee, hareketleri tam yapmaya çalışın, yapamadığınız yerlerde kolayını yapmaya çalışın. Tekrar sayıları çıkmadığı yerlerde de o tekrar tekrar aralarında bir saniye, bir buçuk saniye, iki saniye dinlenip bir tekrar daha yapın. Dinlenip bir tekrar daha yapın. Yeter ki o süre zarfında hareketi tamamen bırakmayın arkadaşlar. Hadi dördüncü haftaya geçelim. otuz beş saniye egzersiz, otuz beş saniye dinlenme. Başlatıyorum. Push-up'la başlıyoruz. Wow, otuz beş saniye bitmedi resmen. Gerçekten bitmedi resmen. Bayağı uzundu. Neyse, dinlenmelerimiz de uzun. Kayıt devam ediyor. Dinlenmelerimiz de uzun. İyice dinleneceğiz. Squat yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar, kendinize bir çanta alıp çantanın içine ağırlık koyup squat'ınızı yapabilirsiniz. Antrenmanın şiddetini arttırmak istiyorsanız. Son on saniye. Çantanızın içini kitaplarla, su şişeleriyle doldurabilirsiniz. Sıradaki hareket row. on beş saniye. Nasıl? Hareketleri daha iyi yapıyor musunuz? Daha iyi yapmaya başladınız mı? Şınavınız gelişti mi? Squat'ınız gelişti mi? Haydi başla. Oh. Huh. Sıradaki hareket dips. Hareketleri daha rahat yapmaya başlamışsınızdır. Çünkü dördüncü haftadayız. Bir ayımızı tamamlayacağız neredeyse. Haydi bakalım. Dips yapıyoruz. Başla. Ah. Ah. Huh. Wow.
Arkadaşlar şimdi plankimizi ee, şöyle yapacağız. Aşağı in, yukarı çık. Aşağı in, yukarı çık. Up down yapacağız. Bir sonraki plankte tek ayakta yapacağız bunu. Bir sonraki plankte diğer tek ayakta yapacağız. Şimdi normal up down yapıyoruz. Başla. Ah. Harikasınız. İlk tur bitti. Push up'tayız şimdi. Wow. Felaket pump oldum. Son altı, beş, hazır. Haydi bakalım. Wow. Şu anda saat on buçuk civarı. Ee, sabah yedide dersim vardı. Dersimi bitirdim sekizde. Dersten sonra kendi antrenmanımı yaptım. Antrenmandan sonra da videoyu çekmeye geldim. Aa, gerçekten şu anda inanılmaz yoruluyorum. Ama kendimi çok iyi hissediyorum arkadaşlar. Squat. Haydi bakalım. Harikasınız.
Sadece bu antrenmanı yapmıyorum. Salonda kendi antrenmanlarıma devam ediyorum. Devam etmem gerekiyor. Çünkü hem derslere giriyorum, hem kendimi daha iyi hissediyorum. Motive oluyorum antrenman sırasında. Kafam dağılıyor. Enerjim yükseliyor açıkçası. Ve spor yapınca gerçekten de insan beslenmesine daha özenli dikkat edebiliyor. Ee, daha isteyerek dikkat edebiliyor. Spor ve beslenme karşılıklı birbirini teşvik eden iki unsur aslında. Evet, row yapacağız. Bir tane daha. Süpersin. Sıradaki hareket dips. Bu antrenman serisini arkadaşlarınıza, herkese yayın arkadaşlar. Çevremizde fitness mağduru kalmasın. Hazır. Başla. Ah. Huh. Ah. Sağ hadi. Bir tane daha. Ah. Wow. Evet, plank'teyiz. Plank'i nasıl yapıyorduk? Bir ayak havada, up down.
Haydi hazır. Süreyi görüyorsunuz ekranda. Tek ayak havada. Huh. Harika. Süreyi ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. beş saniye kala harekette hazır bir pozisyonda olmanız gerekiyor. Evet, son tur. Son tur push up. Hazır. Başla. Bırakma. Son dört. Ah, Allah'ım iyi ki squat var. Squat'ta dinleniyorum resmen. Son on beş saniye. Hazır.
Let's go.
Ah, son üç. Row.
Evet. Barı olanlar, evinde barı olanlar tutuşlarını değiştirerek yapsınlar hareketi. Bir tur böyle yapın, bir tur böyle yapın, bir tur da bu şekilde yapın arkadaşlar. Hazır. Al pozisyon. Ah. Ah. Öldüm resmen, öldüm. Daha bunun kırk saniyesi, kırk beş saniyesi olacak. Sıradaki hareket dips. Hazır. Haydi başlayalım. Ah. Ha, titriyorum. Ah. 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 Bir tane daha. Ah. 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 Sıfır güç. Sıfır güç kaldı. Son hareket plank. Ah. Şimdi diğer ayak havada yapıyoruz arkadaşlar. Ayak ayak üstüne atmak yok. Ayak havada.
Hepinize geçmiş olsun. Hemen aynanın karşısındayım. Tişörtlerimi çıkartıyorum. Çıkart tişörtü. Evet. Aynada şöyle bir dön bakalım. Şöyle bir kendine bir bak. Nasılsın? Memnun musun halinden? Daha iyisi olabilir değil mi? Daha iyisi var. Kesinlikle daha iyisi var. Bu sana yetmez Ali. Bu sana yetmez Ayşe. Fatma. Bu size yetmez. Daha iyisi var. Daha iyisini yapabilirsiniz. Antrenmanlarda daha fazla kendinizi zorlayabilirsiniz. Bir an bırakmak ister gibi olduğunuzu hisseder gibiyim. Kesinlikle antrenmanları bırakmayın. Kesinlikle hareketlerin süresinin tamamında yapmaya çalışın arkadaşlar. İki tekrar yaptım, yoruldum, bırakayım yok. Dinlen bir saniye tekrar bas. Dinlen bir saniye tekrar bas. Bunun başka bir yolu yok arkadaşlar. Olay bu şekilde ilerleyecek. Çok iyi bir antrenmandı, çok güzel bir antrenmandı. Kendimi çok iyi hissediyorum. Umarım siz de iyisinizdir. Bir sonraki antrenmanda görüşürüz. Vicdan rahatlatıldı. Allah'a ısmarladık.